Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Altunkaya. Mail adresim mehmetaltunkaya@gmail.com. Bugün sizlerle beraber dizileri işleyeceğiz. Diziler dedik. Dizilerin mantığından bahsedeceğim biraz sizlere. Kaydet dedik. Geldim buraya. Şimdi bir tane proje oluşturdum dizi diye ben. Geldim, buton ekledim. Dizileri tanımlamanın 3 formatı var. 3 farklı türden de tanımlayabiliriz. Ben birinci formatını tanımlıyorum. Fontunu biraz büyütüyorum. 12. Şimdi geliyorum, tıklıyorum. Tıkladığı zaman butonuma name vermemişim. Neyse. Geldim. Buton click olduğu zamanki olaya. Ne oluyordu önce? String diyordum. Ad eşittir tırnak içinde bir şeyler yazıyordum. İkinci sefere string soy, bir tane daha string soy ad diyordum, eşittir. Bu şekilde her seferinde dizide farklı farklı, yani değişkenleri, mesela ad soyad için farklı farklı değişkenler tanımlıyordum. Veyahut da sayılar, rakamlar için farklı farklı değişkenler tanımlıyordum. Buna gerek yok. Bunun için yapmamız gereken ne? Hemen kullanımını göstereyim şurada. Veri türünü yazıyoruz. Köşeli parantez, notlar diyoruz. New, yeni veri türünü yazdık. Köşeli parantez içinde kaç elemanlı olacağını yazmamız yeterli olacaktır dizimiz için. Bunu yaptıktan sonra dizimize değerlerini giriyoruz. Bizim girdiğimiz birinci eleman dizinin sıfırıncı elemanı olacak. İkinci eleman dizinin birinci elemanı olacak. Biz dışarıdan üçüncü elemanı girerken dizinin de aynı zamanda ikinci elemanını gireceğiz. Yani dışarıdan bir eksik gireceğiz. Şuradan da anlaşılıyor. Bakın şurada 7 eleman demişiz. Burada notlar 6 demişiz. Neden? Çünkü diziler sıfırdan başlar. Bizim buradaki değerimiz ise 1'den başlar. Aradaki fark bu. Bu yüzden şu 7'den 1 çıkartacağız. Çıkartıp işlem yapacağız dizileri çağırırken. Hemen tanımlıyorum. String diyorum ben de. Köşeli parantez ad diye bir değişken tanımlıyorum. Değişken dedim, dizime bir ad veriyorum. New diyorum. String köşeli parantez içinde kaç elemanlı olsun benimki? 4 elemanlı olsun. Noktalı virgülü bıraktıktan sonra aşağı geçiyorum. Şimdi 4 eleman gireceğim. Ad köşeli parantez içinde 0 diyeceğim. Eşittir Ali dedim.
Ad köşeli parantez içinde 1 dedim. Eşittir. Veli dedim. Ad köşeli parantez içinde 2 dedim. Bakın 2 derken aynı zamanda dizinin 3. elemanını giriyorum. Mehmet dedim. Son elemanını tanımlıyorum dizinin. Ad köşeli parantez içinde 3 eşittir dedim. Ayşe olsun. Girdim. Şimdi 4 tane eleman tanımladım. Ne yapacağım bu elemanı? Message box'ta göstereyim. Message box nokta show parantez içinde ad köşeli parantez, hangisini göstereyim? 2'yi göstereyim. Yani dizinin 3. elemanı ve olan Mehmet'i gösteriyorum. Noktalı virgül ekliyorum sona. Bakın çalıştırıyorum. Şuraya bir breakpoint koyayım. Yaptığı işlemleri görelim. F5 dedim. Da çalıştırdım. Bakın tıkladım. Geldi buraya. F11 dedim. Bir alt satıra geçtim. Şu an diziyi tanımladı. Bakın dizinin 4 elemanlı string türünde bir dizi olduğunu söylüyor. Birinci elemanı boş. İkinci elemanı boş. Üçüncü elemanı boş. Dördüncü elemanın şu anda boş olduğunu gösteriyor bana. Geldim aşağı. Şu an dizinin birinci elemanının, şöyle diziye tıklayayım. 4 elemanlı olduğunu söylemiştik. Burada dizinin birinci elemanını Ali olarak aldığını söyledik. F11 yaptık. İkinci satıra geçtik. Dizinin ikinci elemanı olarak Veli'yi aldı. Bakın Veli'yi alıyor. Üçüncü eleman olarak Mehmet'i alıyor. Dördüncü eleman olarak şimdi burada üçüncü eleman alıyor. Burada Mehmet'i aldı. Bu son satıra geldi. Bakın dizinin bir sıfırıncı elemanı Ali, birinci elemanı Veli, ikinci elemanı Mehmet, üçüncü elemanı Ayşe diye geçiyor. Ben burada 2 yazdığım için gelip 2'yi alacak, bana gösterecek. F11 dedim. Message box'ta Mehmet olarak gösterdi. Dizi, şu breakpoint'i kaldırıyorum. Uygulamamı durdurdum. Dizinin birinci tanımı bu şekilde. Bu şekilde tanımlayabiliriz. Mantığı bu. İç içe değişken, arka arkaya değişken tanımlamak yerine bir değişkenle dizinin içine değerler atayabiliyoruz. Şimdi geleyim ikinci formatına.
Pointer'ı seçiyorum. Bak, gelip kontrol tuşuna aşağı doğru çekiyorum. İkinci format diyorum. İkinci formata tıklayınca buton 2'nin name'in btn name veriyorum. Btn 2 diye. Şimdi bunun click olayında bir üstten kopyaladığımız için önceki olay yer almakta, sıfırla deyip tekrar click yapınca geliyor. Şimdi ikinci formatına. İkinci formatı nasıldı? Onu hemen göstereyim. İkinci formatı ise yine bu sefer int türünde bir dizi tanımlayayım. Int köşeli parantez diyeyim. Sayılar diyeyim. Eşittir new int diyeyim. Köşeli parantez içinde. Şimdi burada içine değer girmiyorum. Üstü parantez açıp kapatıyorum. Burada direkt sayıları girebiliyorum. Aşağıdaki bir tek tek tanımlama gerek yok. 12 dedim, virgül 15 dedim. 20, 58 dedim. 60, 50, 66 dedim. 45 dedim. Bakın kaç eleman oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha gireyim. 52 olsun. Bir tane daha gireyim. Biraz yüksek rakamlar da girelim. Girebiliriz. Int türünden olduğu için sıkıntı vermeyecek bana. Noktalı virgül dedim. Şu an dizimi tanımladım bakın. Bu ikinci tanımlama şekli. Bu birinci tanımlama şekli. Gelip aşağı message box nokta show diyorum. Parantez içinde sayılar köşeli parantez içinde hangisini göstereyim? 1, 2, 3, 4, 5. elemanını göstereyim. Bu 5. eleman bizim dizinin 4. elemanı oluyor. Gelip şuraya 4 diyorum. Bakın neyi gösterecek? 1, 2, 3, 4, 5. Yani bana 45'i gösterecek. Noktalı virgül koyuyorum. Ancak sayılar int türünde, bunu string'e çevirmem gerekiyor. Nokta to string demem yeterli olacaktır. F5 dedim. Format 2'ye baktım, bastım. Bakın 45'i getirdi bana. Şimdi şöyle bir şey yapayım. Mesela şurada at köşeli parantez içinde dördüncü elemanı gireyim.
Fatma diyeyim. Bakın F5 demeden önce, çalıştırmadan önce şuraya bir blank point koyayım yine. F5 dedim, çalıştırdım. Bakın birinci formata bastım. F11 deyip geliyorum aşağı. Burada diziyi tanımlıyorum. Ad adında bir dizi var diyor. İçi boş. Aşağı geçiyorum. Burada ad adında 4 tane string türünden veri olacağını gösteriyor. Burada mesela Veli aldı. Mehmet aldı. Ayşe'yi aldı. Fatma'yı aldı. Bakın Fatma da hata verecek. Neden? Yakalanamayan özel bir durum diyor. Çünkü bu bizim fazla elemanımız. Fazla elemanımız olduğu için indekste hata verdi. Diyor ki sen yukarıda 4 elemanlı demişsin. Ancak buraya 5 elemanlı bir dizi tanımlamışsın. Bu yüzden bu hatayı aldık. Bunu göstermek istedim. Bir de üçüncü bir kullanım tarzı var. Ondan da bahsedeyim ancak programı durdurdum. Üçüncü yöntemi de var. Onu da göstereyim. Clean'i sıfırlayayım. Şu ikinci formatı üçüncü format yapıyorum. Üçüncü formatı nasıl? Tıklıyorum yine. Bu sefer string türünden tanımayayım yine. String köşeli parantez şehirler diyeyim. Eşittir. Bakın bu defa direkt süslü parantez açıp içine yazıyorum. İstanbul virgül Ankara virgül İzmir virgül Bursa diyorum. Malatya'yı da ekleyeyim. Malatya. Noktalı virgülümü ekledim. Şu andan da üçüncü tanımlama şeklini gösterdik. Message box diyeyim. Message box nokta show 1, 2, 3, 4, 5. Dizimiz 5 elemanlı. Ben burada şehirler dizisinden son elemanı göstereceğim. String'e çevirmeme gerek yok. Zaten string türünde. F5 dedim, çalıştırdım. Bakın çalıştırdım. Malatya'yı çekti. Bu şekilde de tanımlama yapabiliriz. Bu tür tanımlamalarda bakın dikkat ederseniz şurada kaç elemanlı olacağını belirtmedik. İstediğimiz kadar eleman girebiliriz. Yani dizinin kaç elemanlı olacağını tahmin edemiyoruz diyoruz. Şurada tanımladık. 4 elemanlı diyoruz. 4 elemanlıyı geçmeyecek şekilde olacak. Dizilerin mantığı da bu şekilde. Takıldığınız yerleri mehmetaltunkaya@gmail.com adresine gönderebilirsiniz. İyi günler.